Arkadaşlar bu sürpriz hanım çiçekleri üzerinde yani hesapladım. Yani bir hafta, yani bir hafta 10 gün kadar falan duruyor. Bakın diğer bütün çiçeklerini döktü. Sadece bu kaldı. Hatta bundan sonra gelen çiçeğinin bile yaprakları döküldü. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu arada şeyi göstereyim bakın. Benim kraliçem vardı ya, Pak Salmon Kontes. Onun yavrusu ben sana annemi aratmayacağım der gibi bakın kendi kendine dallanıp budaklanıyor. Görüyor musunuz? Her tarafından dallar çıkartıyor. Bakın şurada var, şu aşağılarda var falan. Yukarılarda falan da var mesela, dallar çıkartmış. Tamam mı? Bu diyor ki yani sen hiç üzülme diyor. Ben diyor annemi sana aratmayacağım diyor. Ben de en az annem kadar dallanacağım, budaklanacağım, çiçekleneceğim diyor. Maşallah şu çiçekleri üzerinde nereden baksanız bir 10-15 gün oldu. Tabii 10-15 gün oldu. Yani hala üzerinde çiçekleri var. Diri diri bazı çiçeklerini de dökmüş durumda. Allah'tan kraliçenin yavrularını almıştım. Onun 3-4 tane daha bende yavrusu var. Şimdi yeni çelikler falan da aldım. Onları da büyüyecek. Onlar da güzelleşecek. Annelerini bana hiç aratmayacaklar. Bu arada arkadaşlar havayla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Havada bir terslik var. Şimdi nasıl bir terslik var? Arkadaşlar güneşi inanılmaz derecede kurutucu. Yani bunun sebebini tam bilmiyorum. Ama yani eskiye nazaran hava daha bir kurutucu sanki. Güneşi gördükleri zaman inanılmaz derecede kuruyorlar. Yani şu an Ekim ayındayız. Sıcağı mesela şöyle çıktığım zaman fazla yakmıyor. Yani çok yakan bir sıcak da değil. Ama arkadaşlar kurutucu. Kurutucu. Şimdi benim melisaları falan komple buraya koydum. Yasemin'i de buraya koydum. Maşallah selvi boylu al yazmalı bir Yasemin'imiz var. Şimdi ben bunları arkadaşlar yani Ekim ayındayız. Normalde her gün suluyorum. Bunlar mesela su verdikten sonra, ya dün su suladım, bugün sulamadım. Bakın gene yapraklarını falan düşürmüşler. Yapraklarını falan düşürmüşler. Yani güneşi gerçekten yani çok kurutucu bir güneş var dışarıda. Yani güneşe çıkıyorum, çok yakmıyor da. Yani bu güneş nasıl kurutabiliyor ben anlamış değilim. Hava da şu an açık. Gördüğünüz gibi. Hava son derece açık. Ama İlginç derecede kuruyorlar ya. Her gün sulamama rağmen kuruyorlar yani. Normalde bu mevsimde daha az sulanır. Değil mi? Yani Ekim ayında biraz daha az sulanır. Yani normalde yazın haftada 2 kere falan suluyorsak, 3 kere suluyorsak, yani Ekim ayında falan sonbaharda haftada bir kere yeterli olur. Ama ben bunları her gün suluyorum arkadaşlar. Her gün suluyorum yani. Çünkü kuruyorlar yani. Yapraklarını düşürüyorlar şöyle gördüğünüz gibi. Güneş de o kadar yakıcı değil. Bu da sakız sardunyalarımız da açmaya devam ediyor. Bu arada. Yani güneşi falan çok takmıyorlar yani sardunyalar. Bunlar biraz daha dayanıklı ama yine de arkadaşlar güneş gerçekten çok kurutucu, anormal bir şekilde. Bana çok anormal geliyor, bilmiyorum. Bana bu durum çok anormal geliyor. Mesela bakın şu arkadaş da buradan açmış. Şu yanındaki tomurcuk da kimin biliyor musunuz arkadaşlar? Bu da kemer sardunyasının. Kemer sardunyasının tomurcuğu. Yeni tomurcuk yapmış. Ondan sonra bu böyle arkadaşlar. Bir 15-20 gün dinleniyor kemer sardunyası. Ondan sonra tekrar açmaya devam ediyor. Bunun bu sene bayağı bir çeliğini aldım. Bu lila sardunyanın. Acayip tatlı bir rengi var. Lila lila açıyor, ortası beyaz bir şekilde yani gördüğünüz üzere. Mesela bazı çiçekleri ilk açtığında daha koyu renkte oluyor bak. Şimdi normalde hani orijinal rengi bu renk. Ama mesela bazen çok koyu da açabiliyor. Mesela şunun gibi. Çok koyu bir lilaya da dönebiliyor. Bu White Splash da bu daha önce açmıştı. Sürpriz Hanım'dan daha önce açmasına rağmen o çiçekleri hala üzerinde. Yani bazı sardunyalar arkadaşlar çiçekleri gerçekten üzerinde çok uzun süre kalabiliyor. Ya mesela kemer sardunyasının ben 15 günü çok rahat devirdiğini biliyorum yani. Kraliçemle videomu kapatayım. Değil mi kraliçe? Yeni kraliçe. Kaçıncı diyeyim sana? İkinci kraliçe. Demek sen annen gibi olacaksın he? Hadi kızım bak sen de annen gibi ol. Öyle dallan budaklan maşallah. Gerçekten de dallanıp budaklanmaya başladı. Arkadaşlar ben bunu bir daha budamayacağım. Çünkü sebebini söyleyeyim. Bu yıllandıkça dallanıyor budaklanıyor. Ben diğer sardunyamdan biliyorum. Ben hani Kök çürümesinden dolayı kaybettik çiçeğimizi. Ha bu arada kök çürümesi demişken kökünün neden çürüdüğünü ben hep merak ettim. Toprağını bir eşeledim arkadaşlar. Kontes'in. Zaten biliyorsunuz kardeşim ekstradan su dökmüştü. Ben söylemeyi unutmuştum. O da su dökmüş. Susuz kalmasın diye. O da kök çürümesine sebep olmuş. Aslında arkadaşlar normalde çürümemesi lazımdı. Ben toprağını eşelediğimde arkadaşlar çok ilginç bir şey gördüm. 4 sene önceki çiçeğim aynı saksısında, aynı toprağında duruyordu. Hiç karıştırmamıştım. Toprağına bir baktım ki toprağında kil bilyesi yok. Eğer onda çok eminim kil bilyesi olsaydı kesinlikle ve kesinlikle çürümezdi. Toprağında kil bilyesi yoktu arkadaşlar. Kökten de hava alamadı, dipten de suyu hani daha nemli oldu toprağı. Ondan dolayı çürüdü. Eğer toprağında kil bilyesi olsaydı kesinlikle bence çürümezdi yani. Kurtarırdık yani. Çünkü kökten de hava alırdı tekrar. Sağlık olsun. Yerine bu var. Bunun kardeşleri de var burada. Ondan sonra onlar da çiçekleniyor, güzelleşiyor. Bakalım işte buna da uzunca bir süre bakacağız. Balkonumuzun süsü. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.